Ne diyorduk? İsim analizi. Böyle bir şey varmış. Ben duydum. Daha önceden duydum.
Hı hı.
Hatta şu anda da programdan bir 5 dakika önce de Müslüm abi söyledi. İsim analizi yapılacakmış diye. Siz de program içerisinde bahsettiniz.
Hı hı.
Detaylı olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Bunun hakkında biraz bilgi alabilir miyim?
Biraz önce de bahsettiğim gibi her harfin bir enerjisi var. Ve o harflerin vermiş olduğu enerjinin kişilere getirmiş olduğu getiriler ya da götürüler var. Yani hiçbir şey tesadüf değil, konulmuş olan hiçbir isim de tesadüf değil ayrıca.
Peki bir örnek gösterebilir miyiz?
Mehmet.
Hayır. Mehmet derken hani doğum tarihi yahut onunla ilgili bilgi alabilir.
Onlar da önemli.
Peki siz bunu yapabiliyor musunuz? Hani bununla ilgili.
Evet.
Peki yapabilir miyiz?
<laughs> Yapabiliriz.
<laughs> İstediğiniz bilgiler nelerdir?
<laughs> İsim, soy isim.
Mehmet Şahin. Hani bunu yazılı olarak vereyim mi size?
Yo, burada da sözlü de olabilir. Mehmet ağır isim grubu dediğimiz isimlerden birisidir. Gerçekten herkes taşıyamaz Mehmet ismini. Çünkü çok fazla sorumluluk yüklenir. Biraz da kendini tekrarlama gibi bir enerjisi var. Söylenirken hani Mehmet denmez, Mehmet denir daha çok.
Hı hı, evet. Bir de Mehmet diyenler de oluyor.
Mehmet diyenler de olur.
Onları zaten.
M, M yani iki tane hecenin tekrarı gibi de düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bunu hayata uyarlarsanız hayatınız ara ara devamlı birbirini tekrarlar şeklinde de size getiren bir enerji şeklindedir. Mehmet'te pratik zeka var. Oldukça büyük bir pratik zeka var. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşar Mehmet. Ve hayat ona çok sert dersler verir. <laughs> Ve gerçekten hayatı mücadeleyle geçer. Ve biraz da ketumluğu vardır. Duygularını çok fazla karşı tarafa iletmek istemez.
Peki bütün Mehmetler için geçerli midir bu?
Aslında genelde bütün Mehmetler için geçerli olan bir takım özellikler var. Şimdi bütün Mehmetleri birbirinden ayıran nedir? Soy isim ayrı olabilir. Sizin Şahin, üretken bir yapınız var.
Evet.
Hayal gücünüz güçlü.
Kesinlikle.
Çok güçlü bir hayal gücünüz ve bu hayal ettiğinizde gerçeğe geçirme konusunda bayağı güçlü bir enerjiniz var. Algılama ve mantığınız da oldukça yüksek. Hayattan sert dersler alıyorsunuz ama soyadınızdaki o A harfi sizi o aldığınız dersleri tekrar etmeme gibi bir enerji veriyor. Çünkü algılama ve mantığınızı devreye sokuyorsunuz burada. Bunun ardından ama kırılgan ve hassas bir yapıya da sahipsiniz. Ve yüksek miktarda da sağduyunuz var. Olayların hani size derdini söylemek isteyen insanların da hani gelin derdini dinleyeyim, bir çözüm bulayım tarzında da bir enerjiniz var. Annenizin kızlık soyadı ne?
Kaya Duman.
Kaya Duman. Annenizden size geçen enerji de kişisel özelliklerinizle beraber kariyer yapma özelliği.
Burada da akıl ve mantığınızı daha fazla kullanma enerjisi vermiş size anneniz ve biraz hırs vermiş. Kendi ayakları üzerinde durma hırsı vermiş. Anneniz belki böyle bir kadın, biraz dominant bir kadın ve geçmişe biraz takılır ama size de belki geçmiştir bu. Geçmişi biraz sorgular, bazen keşkeleriniz gelir aklınıza. Hayallerinizi, isteklerinizi yerine getirme konusunda anneniz daha hırslı yalnız. Size de geçen bir enerji bu oradan.
Böyle bir titreme geldi. <laughs>